Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf'ın ilk bölümündeyiz. Sıfırdan başlıyoruz. Subway Surf önceden vardı. Silip tekrar yükledim. Bu yeni sürümü. Yani yeni bir sürümü geldi. Sydney diye bir ismi var. Tanımıyorum burayı. Ee, galiba bunu da bir seri haline getirebilirim yani. Bir sürü oyunun e, videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Ee, şöyle heh, başladı. İlk denemesini yapıyoruz arkadaşlar. Bu bittikten sonra da normal Subway Surf'e geçeceğiz. Sesim gitti arkadaşlar. Hastayım da. Bu videoyu şimdi yüklüyorum ama dışarıdaydım, yani biraz oyun oynadıktan sonra geldim. Ve çok, nasıl desem ki, çok üşüdüm. Sanırım şu an hasta olmuşum. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum ama bence sizin siz izlemek istemezsiniz. Sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Sadece altın topluyorsun yani. Konuşmasam yani konuşmasam kimse izlemezdi bunu bence. Ee, nasıl desem, bir sürü ne olursa olsun bunu hiç videosuz oynamayacağım arkadaşlar. Yani sıkıntıdan patlasam da videosuz oynamayacağım. Hep yani hiç dokunmayacağım. Arada bir arkadaşlar oynayacağım. Altın toplamak amacıyla bir de böyle bir şey yapacağım. Örneğin bana şey geliyor. Neydi adı ya? Hani bazen böyle o e, pazartesi mor olan soru işareti geliyor işte. Ondan bazen geliyor ya. Ben hep her pazartesi oyun oynuyorum onlar için. O yüzden her pazartesi biraz toplayacağım. Bugün perşembe aynen. Bugün sınav, e, bugün e, bugün okul yoktu. Dün de yoktu. Çünkü bizde e, TEOG sınavı var sekizinci sınıflarda. O yüzden iki gün okul yoktu. Şimdiden bir tane sprey tamamladık arkadaşlar. Süper oldu. Ee, vallahi başka diyeceğim bir şey yok. Daha Minecraft Survival var. Minecraft Hunger Games var. Daha Minecraft e, nasıl desem server maceraları var. Daha bir sürü Minecraft videosu gelecek. Zaten özellikle arkadaşlar Minecraft serileri gelecek. Bunlar da haftada bir. Aynen öyle, haftada bir. Her biri on dakika sürecek. Ee, şimdilik abonem sıfır.
Bugün saat dörtte yükledim. Aynen dörtte bazılarını yükledim. Şu an saat kaç? Yedi buçuk olmak üzere yani. Şarja koymuştum. Dışarı çıkıp oynamıştım yani. Bu arada tabletimi dört yüz elli T L'ye aldım arkadaşlar. Bazılarınız yani sorabilir. Bir de tabletim e, Tab üç ve şey Samsung Tab üç tablet. dört yüz elli T L abim aldı bana. Aslında takdir alsaydım alacaktılar ama yani ben ağladım. İstedim onlardan. Çünkü arkadaşlar evimizde bilgisayar vardı, vardı önceden. Hiç sıkılmıyordum ama şimdi bilgisayar bozulunca hiçbir şey yok. Her akşam evde böyle sıkılıp oturuyorum. Siz de öyle sıkılmaz mısınız yani? Düşünseniz arkadaşlar. Teknolojik hayat yok sanki böyle hayatımda. Televizyonu babam onlar izliyor tabii. Diğer odada da televizyon var. Orada abim var. Diyor ki bana gelme buraya. Yani sıkıntıdan patlarsınız siz olsanız. Ben bari iki üç ay falan dayandım. Ondan sonra dayanamadım. Dedim ki abime almasanız hiçbir şeye çalışmayacağım. Aldılar bana. Tabii üç gündür tablet bende değildi. Cezalıydım. Sebebi arkadaşlar hiç çalışmıyorum. Bugün saat üçte kalktım arkadaşlar. Doğruyu söylüyorum. üçte kalktım. Akşamın gece yarısında üçte kalktım. Hemen tableti alıp oyun oynadım. altıda uyudum. Aynen altıda, altı buçuk, altı buçukta uykuya daldım. Ondan sonra da şey neydi adı ya? Ya heh. Ondan sonra uyuduktan sonra sabah saat on ikide kalktım. on ikiden sonra da şey yaptım. Neydi adı? Tableti almadım da abim evdeydi. Abim evdeyken tablete dokunmuyorum arkadaşlar. Gittikten sonra hep oynuyorum. Kızıyor bana, diyor çalış. Yani şu an bana çalış diyorlar ama yani bunlar beni küçük düşürüyor arkadaşlar. Ben üç takdir almışım. üç tane takdir. Bunlar beni küçük düşürüyor. Diyorlar ki sen teşekkür alacaksın bu sene falan, işte öyle zorluyorlar. Yani bakın arkadaşlar. Siyer doksan geçti. Matematik yetmiş beş. Matematik önceden altmış beşti yani arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim. Şey e, fen yetmiş. Diğer sefer altmış yetmişti. Yine de kurtarmıştım takdiri. Türkçe doksan altı idi diğer sefer. Türkçeden inmişim tabii. Yalan söylemeyeceğim arkadaşlar. Başka da matematik uygulamaları vardı. İlk sınavım kırk beş geçmişti arkadaşlar. Yalan etmiyorum valla. kırk beş geçmişti. Ondan sonra da e, ikinci sınavımda seksen beş aldım. Ortalamam seksen üç geçti yani. O kırk beş elli olsaydı şimdi kim bilir seksen beş geçmişti matematik uygulamaları. Çok üzüldüm ona.
Ben bir tane arkadaşım var e, şey okuldan. Şey neydi adı? Ya Türkçeden doksan dokuz alıyor. Hoca diyor ben kimseye puan vermiyorum. Çocuk ağlıyor mal gibi. Ben diyorum ya ben e, ne diyecektim ya? Heh. Ben diyorum ben ne kadar böyle uğraşsam doksan dokuz almaya çalışıyorum. Sen doksan dokuz alıyorsan alıyorsun. Niye alıyorsun diye sordum. Diyor ki yüz alsaydım. Babası mimar yok. Ba- babası memurdur aynen. Ayda iki buçuk maaş alıyor. Evlerini yeni yaptırmışlar. Yani üzülüyor. Ona da buradan selam göndereyim. Tabi beni izliyorsa. Tabi izlemiyor zaten. Onların evinde tablet var, internet yok. Şu an bizim sınıfta bir tek benim ben bilgisayar kullanıyordum. Başka da e, kuzenim var. Dayımın kızı. O da kullanıyordu. O şu an hala kullanmaya devam ediyor ama maalesef bizim bilgisayar bozuldu. Çok üzüldüm bozulmasına da. Yanana kadar arkadaşlar. Şu an yedi dak-, yedi buçuk dakika geçti. Yani neredeyse bin altı yüz yetmiş dörte ulaşana kadar yedi buçuk dakika geçti. Subway Surf böyle yani bir üç dört kez oynadıktan sonra sıkılıyorsunuz. Başka oyun oynamak istiyorsunuz. Bana da öyle oluyor. Ama sonra örneğin hepsinden sıkıldıktan sonra Subway Surf oynamak istiyorsunuz. İç-, içinizden öyle bir şey geliyor yani. Ben de böyle bir şey geliyor hep. Yani örneğin oynuyorum, sıkılıyorum, diyorum oynamayacağım. Sonra of yandım. Sonra e, böyle kapatıyorum oyunu. Oyun oynuyorum. Oyun oynarken diyorum ki keşke Subway Surf oynasaydım ve Subway Surf oynuyorum. Of, kırk dört bin. Ee, şimdi buna bağlanmayacağım arkadaşlar. Çünkü benim geri zekalı arkadaşım burada sekiz milyon yaptı skoru. Geri zekalı hileyle sekiz milyon yaptı. O yüzden bunu yapmayacağım. Evet. Sanırım bu kadar dakika yeter arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Subway Surf'ın ilk videosu böyle geçti. Diğer videoya kadar şu iki bin altını galiba yirmi bin yapabilsem yapacağım arkadaşlar. Yapamazsam da maalesef yapamadım. Bir de şu anahtarları açalım gözünüzün önünde. Ben anahtar hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Doğruyu söyleyeyim. Seni de açalım.
Hiç hiç kullanmamışım hayatımda. Seni de açalım. Oha. sekiz yuh lan, bunu tamamladık ya. Bunlar Facebook'undur. Facebook arkadaşlar, yeni Facebook hesabı kuracağım. Videoyu kapattıktan sonra bir sürü Facebook'un var. Tabi niye kuracağım diyeyim. Geri zekalı arkadaşımın yüzünden maalesef gitti. Şunu alalım. Şunu da alalım, artık kapatacağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Bay bay.